Yağmur yani. Bir kere de al kızım şu anahtarını.
Çıkarıyor muyuz ayakkabıyla?
Bu fotoğraf mıydı?
Bu değil. Şu olabilir galiba. Ya neydi o laf? Bir laf vardı. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Ama her mutsuz ailenin kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Herif ne güzel yazmış. Biz böyle bayılmıyor muyuz ya aile konusu gelince didik didik her şeyi böyle macunlamaya? Hı? Onlardan almış olduğumuz mutsuzluğu bile kutsuyoruz. Hatta en hastalıklı olan şey de ne biliyor musun? Öyle bir yer ki bu aile denen yer. Bütün kötülükler iyi niyetle yapılır. Böyle tatlı tatlı. Benim 5 yıl önce babam intihar etti Devin. Ve ben bunu ilk defa kendimi yüksek sesle söylerken buluyorum. Babam benim küçükken hiçbir zaman bir kere bile olsun böyle başımı okşamadı. Hep diledim, hep istedim. Böyle bir kere ya, bir kere dedim ki yani... Oğlum seni çok seviyorum dediğini duymak için nelerimi vermezdim. Ama duyamadım. Ama ben onu çok sevdim biliyor musun?
Senden yediğim kafaya. Güzel kafaydı. Haklısın. Senden özür dilerim. Ve şu an babam benim karşımda olsaydı ne derdi biliyor musun? Bak sesi şu anda kulaklarımda. Lan hıyar. Sana daha ilk randevuda kafayı yapıştırmış bir tane kız bulmuşsun. Daha neyi bekliyorsun? Yıkıl karşımdan. <laughs> Vallahi bak. Biz aynı yerden yaralıyız seninle. Biz yanlış sevilen yalnız çocuklarız. Yani birbirimizi iyileştirebilir miyiz? Bak gerçekten bunu bilmiyorum. Belki birbirimize çok kötü geleceğiz. Belki birbirimizi zehirleyeceğiz ama bildiğim tek bir şey var. O da sen benim kazanamayacağım en güzel kavgam olacaksın. Ama yine de istiyorum. Bize bir şans daha ver. Yarın seni alıp bir yere götüreceğim. Beni en net tanıyacağın yere götüreceğim. Yarın seni bu saatte bekliyor olacağım.
Bekleme.
El salla, el salla.
Kol salla, kol salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Sağ gösterip.
Hiç laftan anlamaz mısın sen? Ne gülüyorsun oğlum yine?
Hiç. Yine çok güzelsin.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Daha ciddi bir şeyler giyinebilirim.
Bence gideceğimiz yere gayet uygunsun.
Ne yaptınız Vedat?
Kız şimdi evinden çıktı Hülya Hanım. Aracına biniyor. Takipteyim. Issız bir yerde halledeceğim.
Tamam, tamam.
Kaya bunu kaçıncı kez seyrediyorsun ya?
Bu ne? Acil durum toplantısı mı?
Ay ne bileyim, Aslan istemiş.
Benim için istedi. Gönlümü almak hem de son hatasını telafi etmek için. Bir itirazı olan var mı?
Buz eksikmiş burada. Buzumuz yok.
Hah, geliyor.
Sıkılırsam basar giderim.
Tamam. Devin. Aile. Ailem. Devin.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Leyla, büyük ablası.
Çok memnun oldum Leyla Hanım.
Ben de Ceylan.
Merhaba Ceylan, çok memnun oldum.
Bir sandalye, bir servis daha alalım lütfen.
Sen Devin'i merak etmişsin. Öyle peşine adam falan takmana gerek yoktu. Söyleseydin bana, ben önceden tanıştırırdım seni.
Efendim çok memnun oldum. Devin ben.
Gel Devin.
Merhabalar. Çok memnun oldum.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim.
Oturalım o zaman. Buyurun sofraya.
Şöyle geç Devin. Rahat mısın?
Gayet iyiyim, sağ ol.
Al benim telefonumu.
Kızım ne iş yapıyorsun?
Ben psikoloğum.
Aile indirimi var mı sizde?
Ceylan'dı değil mi?
Evet.
Ceylan. E hadi o zaman. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sana yemekleri tanıtayım.
Muazzam.
İçli köfte, ezme salata, Adana kebabı, beyti diye geçer.
Çok mersi.
Ben de istiyorum.
Kuşbaşı var. Biberleri acı olabilir.
Tamam.
Onun dışında burada ciğer var.
Sen şimdi bütün gün delilerle mi uğraşıyorsun?
Zeynep.
Aa,
Kızım o ne biçim laf öyle?
Ayıp olmuyor mu birazcık? Kusura bakmayın. Bunları hep okulda öğreniyorlar.
Hiç önemli değil.
Ya şimdi konusu da açılmışken, şimdi psikolog olunca nasıl oluyor? Siz ilaç yazabiliyor musunuz yoksa?
Ya saçma salak sorular sorma, hadi yemeğini ye.
Ya ne var ya, hemen ben ilaç yazabiliyor mu yazamıyor mu onu merak ettim ya.
İlaç mı yazdıracaksın?
Ben öyle bir şey olsa senden isterim zaten hayatım.
Ah, çıktı mı gazın?
Leyla,
Rahatladın mı lafını sokunca ha? Rahatladın mı?
Leyla, tamam, Yeter
Tamam yeter. Yeter.
Devin, ben sana aileyi takdim edeyim bu arada. Tolga bizim damat. Aynı zamanda muhasebe müdürümüz. Kafası da çok iyi çalışır, çenesi de çok iyi çalışır. Değil mi damat? Hı? Babaannem Seher, annem Hülya, ablam Leyla, Ceylan, Kaya ve Zeyno. Bir de burada bulunmayan, şu anda Adana'da olan bir halamız var, Nedire. Onunla da tanışırsın inşallah yakında.
Evet. Başka soru soran yoksa biz yemeğe kaldığımız yerden devam edelim mi? Ne yapalım?
Bu depresyon mu diyorsunuz, ne diyorsunuz? Var mıdır bir merhemi doktor kızım?
Depresyonun mu?
Sen bildin, Anadolu'da ne derler ona?
Bildim. Gönül yorgunluğu derler.
Benim oğlumun da, Yusuf'umun da gönlü yorgundur. Onunla da bir konuşsan.
Sen anlat kızım biraz da. Annem babanlar nasıllar, ne iş yaparlar?
Ne yapacaksın anne ne iş yaptıklarını?
Sohbet olsun diye soruyorum oğlum. Ya bilmediğimiz bir sorun mu var? Pot mu kırdım ben? Ya yanıtlamak zorunda değilsin. Gücendirmek istemedim seni. Kusura bakma.
Estağfurullah. Hiç sorun değil. Kısaca bir özet geçeyim. Daha fazla başınızı ağrıtmayayım ben de. Annem çalışmıyor. Bu aralar pek iyi de sayılmaz zaten. Çökkünlük döneminde bipolar bozukluğu var kendisinin. Babamla çok mecbur olmadıkça görüşmeyiz. Çocuk doktorudur kendisi ama çocukları pek sevmez. Gerçi annemden sonra evlendi bir daha. Şimdi bir oğlu var. Belki seviyordur onu. Yağmur'la beni bir türlü sevemedi. Yağmur kız kardeşim. Onun da borderline'ı var, sınırda kişilik bozukluğu. Çok yakın zamanda bir intihar girişimi olmuştu ama şimdi gayet iyi. Benimle birlikte kalıyor bu ara. O da çalışmıyor ama sesi çok güzeldir. Benim aileden bu kadar.
Geçmiş olsun.
Siz ne işle meşgulsünüz Hülya Hanım?
Ben mi?
Evet.
Ha, bu ailenin evin çekip çevirmesi dışında soruyorsun herhalde.
Tabii.
Sevdem Vakfı'nın yönetim kurulundayım. Aynı zamanda kurucu üyesiyim. Zamanımın büyük bir bölümünü alıyor. Kimsesiz çocuklar için yardım amaçlı kurduğumuz bir vakıf.
Sevdam Vakfı'nı siz mi kurdunuz? Çok kıymetli işler yapıyorsunuz. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Yarın Adile Sultan'da bir kermesimiz olacak. Gelirsen çok sevinirim. Hem birbirimizi daha yakından tanımış oluruz.
Gelemez. Gelemez çünkü yarın işi var.
Anlamadım. Aslancığım, bana sorulan soruların cevaplarını ben verebilirim. Çok teşekkür ederim. Ben yarın seve seve gelirim sizinle Hülya Hanım. Çok da iyi olur.
Ayıp olmasın diye evet diyeceksin sandım. O yüzden kurtarmak için girdim araya. Ya annem böyle arada can sıkıcı bir tip olabiliyor.
Annen can sıkıcı bir insansa neden benimle tanıştırıyorsun Aslan? Ben söyleyeyim sana, gövde gösterisi yapmak için. Aranızdaki bir kavga sonucu oraya çağrıldığıma yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Ya şimdi konuya bak burada.
Aslan, bir daha benim adıma cevap verme olur mu? Lütfen. Ben kendi cevaplarımı kendim verebilecek yaştayım çok şükür. Annenin doğum günü ne zaman?
19 Kasım.
Ulan bir kere de şaşırt be.